I think the girls with their nails done now. Girls with their
Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yeni bir konuğumuz var bu hafta. Başlıkta da zaten belirtiyoruz video içeriğini. TATA PUNCH arkadaşlar bu haftaki video konuğumuz. İlk defa bir fosil yakıtlı bir araca yer veriyoruz. Daha önce elektrikli mini araçlar ve elektrikli araçlarla ilgili videolar çekmiştik. Bu da kanalımızda bir ilk olacak arkadaşlar. Videoya başlamadan önce de şunu belirtmek istiyorum. Yanlış anlaşılmalara mahal vermemek adına. Şimdi arkadaşlar, daha önceki videolarda da söyledim. Kutu açılış videosunda da olsun veya bu tarz içeriklerde de olsun, kanal abone sayımız az olduğu için kutu açılışlarında ben kendi evime kullanmak için aldığım kutuların açılışlarını yapıyorum ve onların incelemesini yapıp sizlerle paylaşıyorum. Bu tür videoları da kanalımıza içerik üretmek amacıyla, kanalımızın boş kalmaması amacıyla, kanalımıza abone olan kişilerin hoşça vakit geçirmesi amacıyla bu videoları çekiyorum. Şu an abone sayımız az olduğu için bir sponsorluk veya işte ne bileyim bir bayiyle randevu alıp bir Citroen Ami videosu çekemiyoruz. Şöyle bir 10.000 20.000 abonemiz olsa bunlar belki mümkün olur. Veya işte bazı firmalar bize kutu açılışı için veya bu ürünü incelememiz için bize ürün gönderebilir. Böyle bir anlaşmalar olabilir ileriki dönemlerde. Ama şu an için böyle bir şey mümkün olmadığından dolayı bu tarz videoların gelmesini yadırgamayın. Bazı arkadaşlar yorumlarda yazmışlar biz de ürünle beraber işte video çekeceksin falan diye ama dediğim gibi 200 kişilik bir abonemiz var. 210 kişilik. Yani kanalımızın biraz daha büyümesi gerekiyor ki bu tarz videolara gelmesi için. Yani imkan olsa gönül ister ki ya ben şu an en çok istediğim şurada bir Citroen bayisi olsa, yakında böyle yürüme mesafesi olsun, taşınma mesafesi olsun. Bize randevu verseler Citroen Ami'yi bir incelemek isterim. Hatta bu videonun altına yorum gelirse bir mail atarım, görüşürüm kendileriyle, bir istekte bulunurum. İzin verirlerse de ulaşımda da sıkıntı olmazsa, ellerinde araç da varsa bu Citroen Ami'yi mesela telefonumuza gider çekeriz. Test sürüşü için izin verirlerse test sürüşünü de yaparız inşallah. Biraz bu girişimiz uzun oldu, kusura bakmayın. Şu ufak bilgilendirme amacıyla yaptık. Hadi şimdi geçelim Tata Punch'ın özelliklerine başlayalım. Evet arkadaşlar, Tata Punch'ın kasa mikro SUV olarak nitelendirilen bu araç 1.742 mm genişliğinde, 1.615 mm boyunda ve 2.445 mm dingil mesafesi varmış ve yerden yüksekliği de 190 milimetreymiş. Yani bu dediğim gibi bu içerikleri diğer farklı sitelerden birleştiriyorum arkadaşlar. O şekilde sizlerle paylaşıyorum. Tam net bir bilgi, hani yanıltma olmasın, farklı yerlerde farklı bilgiler de yer alabilir. Hani bir yanıltma olmasın, daha önce de söylemiştim. Videolarda da yine de söylemiş olayım. Teknik özellik olarak arkadaşlar motor 1.2 litrelik atmosferik benzinli bir motora sahip olacakmış. Atmosferik motorların LPG uyumu da oluyor. Yani bu yönden LPG şu an için makul olmayabilir ama ileriye dönük belki makul bir seçenek olabilir. 84 beygir güç üretebilen bu araç 113 Nm torka sahip olmuş. 5 ileri manuel ve 5 ileri otomatik vites şanzıman, yani otomatik şanzımanla geliyormuş arkadaşlar. Yani tercih olarak iki seçeneğimiz var. Daha sonrasında ise arkadaşlar bu aracın 1.2 turbo benzinli ve tam elektrikli modelde üretilecekmiş. İnternet sitelerinde yer alan bilgiye göre. 4 farklı donanım seçeneğine sahip olacakmış arkadaşlar. Bazı donanımda ise arka yaşam alanındaki camlar elektrikli, USB girişi ve 4 inçlik multimedya ekranı olacakmış. Tabi bu multimedya ekranı renkli ve renksiz mi onunla ilgili bir bilgi yoktu. Ama bazı donanımda bu özellikler olacakmış. Tabi hava yastığı 2 olur 4 olur, onunla ilgili tam bir bilgi bulamadım. Başlangıç fiyatı ise arkadaşlar 7000 dolardan başlamış. Gayet de uygun bir fiyatı var. Biraz sonra zaten ben burada hesaplamak için telefonumun ekran kaydını açayım. Burada bir hesaplama yapalım. Arkadaşlar bu arada şöyle Global NCAP'te 5 yıldız almış aracımız. Çarpışma testinden 5, yetişkin yolcu koruması testinden 5 ve çocuk yolcu korumasında da 4 yıldız almış ve başarılı bir puan almış arkadaşlar Global NCAP'te. Avrupa'da satışa sunulacakmış arkadaşlar. Hindistan menşeli araç. Avrupa'da da satışa sunulacakmış ama Türkiye'ye gelip gelmeyeceği ile ilgili bir bilgi bulamadım. Eğer gelirse zaten Türkiye'de en ucuz sıfır yerli otomobil olma olasılığı yüksek. Yani 200 binin altında şu anda sıfır araç yok. Bu aracın fiyatı ise bayağı uygun olacak. Evet arkadaşlar. %45'lik dilime giriyormuş arkadaşlar ÖTV ile. Şu an dolar, evet arkadaşlar şu anki dolar kuru 3.60, 13.65 ve 13.70'i baz aldım. Şimdi ekran kaydımı başlayayım. Hesap makinesinden hesaplayalım. Bunu da sağ tarafa bir yere eklerim arkadaşlar. 7000 çarpı 13,70 arkadaşlar eşittir diyorum. 95.900 TL'lik bir ham fiyatı var ÖTV'siz. ÖTV'yi hesaplayalım şimdi arkadaşlar. Çarpı 0,5 diyorum. Eşit diyorum. 43.155 TL'lik bir ÖTV'si var. Az önce yanlışlık yaptık. 6000 yazmışım. 9000 95.900 diyorum arkadaşlar. Eşittir. ÖTV dahil 139.055 TL yaptı. Şimdi KDV'yi de ekleyelim. KDV'yi de eklediğim zaman 1,18'den 25.029, 25.030 TL'de KDV'si var diyelim. Artı 135 139.055 dediğimiz zaman da 130, orada bir yanlışlık var. Yani şurada nokta koymamız lazım. 139.055, aynen şöyle olacak. Eşittir diyelim. Arkadaşlar 164.090 TL diyelim. 165.000 TL, 1000 TL'de biz koyalım. 165.000 TL'lik sıfır fiyatı olacakmış bu aracın. Yani gayet başarılı bir fiyat. Tabii ki şu anki günümüzde en düşük 220-230 binlerde Fiat Egea vardı. En son benim baktığımda, yani şu an ne kadardır bilmiyorum. 160.000 TL'ye Kral Bello araçlar vardı. Görmüştük, daha önce çekmiştik video. Bunlarla ilgili, fiyatlarla ilgili izlediniz bilmiyorum. Eğer izlemediyseniz onun da kartını ekleyeyim. Onu da izleyin. Fiyat hesaplaması yapmıştık. Bu yeni güncel kurlarla mini elektrikli araçların fiyatı diye o videoyu da izlerseniz onlarla karşılaştırdığımız zaman gayet makul bir araç. Bu 1.2 atmosferik benzinli bir otomobil. Tabii ki bunun şimdi biz yurt dışında satılacak fiyatı olarak böyle söylüyoruz biz 7000 dolardan. Bu aracın arkadaşlar gümrük vergisidir veya bunlarla ilgili Türkiye'ye girişiyle ilgili ayrıyetten bir vergisidir. Bir şey olursa bunun üzerine eklenirse 200, 220, 230 bin civarında satışa sunulur diye düşünüyorum Türkiye'ye geldiği takdirde. Evet arkadaşlar, başka aktaracağımız neler var Tata Punch ile ilgili? Yani donanımsal özellikleri, iç kozmetik, dış kozmetik konusunda pek bir şey söyleyemeyeceğim şu anda. Hani Global NCAP testleri ortada, 5 almış. Yani görsel anlamda beğenirsiniz, beğenmezsiniz, onu bir şey diyemem. Normal SUV'dan biraz daha küçük, mikro SUV diyorlar. Hatta crossover da diyebiliriz. Belki crossover büyüklüğünde, yüksekliğinde olabilir. Bu videomuzda arkadaşlar bu şekildeydi. Yani umarım beğenmişsinizdir. Hem teknik özelliklerinden bahsettik hem de fiyatından bahsettik. Tabii Türkiye'ye gelip gelmeyeceğiyle ilgili de bir kesin bilgi yok. Eğer Türkiye'ye gelirse gayet uygun bir fiyatta olacaktır. Bu videomuzda bu kadardı. Kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenir ve yorum yaparsanız sevinirim. Yorumlarda arkadaşlar isteğiniz olursa şu tarz videolarla, şu tarz ürünlerle ilgili video çeker misiniz diye veya başka bir otomobille ilgili teknik özelliklerle ilgili bir video isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Onunla ilgili de videolar çekmeye çalışırız. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.